Piş, piş, piş. Of, yine fakir bir gün. Yemek var mı ya? Bunlar, of bunlar eski tarihi geçmiş. Param varken almıştım. Bu pizza, of, geçen aydan kalma, çok bayat ama neyse, yapacak bir şey yok. Yiyeceğim mecbur, yoksa aç kalacağım. Ya şu televizyon bozuk ya. Acaba açılır mı? Bir denesem ben. Acaba olur mu? Bir deneyeyim. Neyse. Açıl. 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 Vurunca da açılmıyor ya. Üf, pizza da bitti. Ne yapsam? Neyse çöpün oraya gideyim bari, orada yemek vardır. Koş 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 koş. Oh, piş, piş, piş. Ah, yine zengin bir gün. Çok güzel ya. Gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım. Nerede bu? Heh, burada. Şöyle hemen. Piş. Elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Koş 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 koş. Aşağı ineyim şuradan, ilk üstümü değiştireyim, sonra aşağı inerim. Şöyle. Babam bana bu zorla elbiseleri giydiriyor.
Yo, benim değil mi?
Yoksa kızıyor bana, kızım neden benim elbiselerimi giy, sen aldığın elbiseleri giymedin diyor. Mecbur onları giyeceğim. Ama yani bunlar da biraz güzel yani. Koş koş koş. Televizyon mu izlesem? İlk televizyon izleyeyim biraz ya. İlk babam gitmiş mi bir bakayım. Aa, araba yok. Babam gitti galiba. Ya da dışarıya park etti arabayı. Kumanda nerede? Oh oh oh. Tamam, üstümü giyindim. İşe gidebilirim. Aa, kızımın odasında para yok. Gideyim de şu para odasından kızımın odasına biraz para götüreyim her günkü gibi. Evet, koş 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 koş. Oo, yine paralar paralar. Şunları kızımın odasına götüreyim. 9 tane. Şöyle. Oo, burada altın varmış.
İlk bunu götüreyim. Şimdi kutu kutu götüreyim. Kızım paralar harcar. Evet. 9 tane götürdüm. 3, 6, 9. Evet, tam 9 tane. Şimdi kızım bu paralarla harcayabilir. Koş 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 koş. Şuradan hemen arabayı alayım dışarıdan. Burada mıydı? Otoban yok, burada değildi. Şu dış kapıdaydı. Gidelim. Kırmızı arabam kırmızı. Gidelim iş yerine. Üf, canım sıkıldı televizyon izlemekten, odama çıkayım bari. Bunlar da ne? Ya baba yine odadan para koydun. Ben paralarla ne yapacağım ya? En iyisi bunları ben ihtiyaç sahibi olanlara götüreyim. Çünkü her gün koyuyor. Birincisini aldım. Birincisini götürelim hemen. Arabamı götüreyim. Sonra ihtiyaç sahiplerine götüreyim. Gidelim. Benim arabam neredeydi? Buradaydı. Buranın dışarısında. Hadi gidelim. Gidelim gidelim. Benim pembiş arabam da burada. Pembiş pembiş çok güzel. Hemen gidelim. Şöyle arabayı buraya çekeyim. Üçünü de getireyim. Bagaja koydum bir tanesini. Şimdi diğerlerini de alalım götürelim. Gidelim odama gidelim. Uf, bu merdivenle çıkmaktan da çok yoruluyorum ya. Neyse. Bunu da götürelim. Atlayayım bari. Atlayarak gidiyorum. Çünkü öyle çok yoruluyorum. Bunu da koyduk. Şimdi sonuncusunu alalım. Gidelim gidelim. Hı, tamam. Sonuncusunu da aldık. Atla. Buradan da atlayayım. İşte. Heh, şuradan da bir atlayayım. Uf, şu televizyonu kapatayım. Atladım. Şimdi şu üç... Ay havuza düştüm. Şu üçüncüsünü de koyayım. Şimdi gidelim. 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 Şöyle. Arabayı biraz kötü kullanıyorum ben ama bir şey olmaz, ne olacak. Babam da işe gitmiş arabası. Aa, <laughs> Burada atlamayı çok seviyorum ya. Ama neyse ki bana ve arabama hiçbir şey olmuyor. Çünkü arabam hasar geçirmez ve bana da hiçbir şey olmaz. Arabam hasar geçirmediği için ben de şöyle hızımı da arttırayım biraz ya.
Gidelim şu çöpe götürelim ya. Çünkü çoğu ihtiyaç sahibi çöpe gidiyor. Gidelim çöpe. Çöp neredeydi ya? Burada mıydı çöp? Yok, benzinliğin orada değilim. Otellerin orada. Otele gideyim bari. Uf, çıkamıyorum. Yardım edin. Help me. Çıkamıyorum. Yardım edin. Of, ben buradan nasıl çıkacağım? Oo, çıkamıyorum. Hı, çıktım. Tamam, çıktım. Buradaki çöpü mü bıraksam? Yok ya. Buraya kimse gelmez. Ben o evin, otellerin oradaki çöpe bırakayım oraya. Bir sürü kişi geliyor. Gidelim gidelim. Büyük çöpe bırakacağım. Heh, buraya bırakalım. Üçünde. Ay, bu altını. Bu altın benim. 3, 6, 9. Bir tane daha koydum. Tamam, bunları alırlar. Ben şimdi evime gideyim. Gidelim gidelim gidelim. Arabayı biraz kötü kullanıyorum ama olsun. Gidelim. Şuradan gideceğim ya. Hemen. Ve of, şu evin güzelliğine bak ya. Çok güzel. Keşke benim de böyle bir evim olsa. Neyse, ben çöpe gideyim. Belki çöpte umarım yemek vardır. Gidelim. Umarım vardır. Aa, o da ne? Bu da ne? Burada bir şey var. İnanmıyorum. Bu ne? Üstüne bineceğim bunun. Aa, bu da ne? Aa, böyle. Aa, ben bunu biliyorum. Çocuklarda görmüştüm. Evet, ben buna gideyim en iyisi. Kimin acaba? Neyse, geri bırakırım. Evime giderken geri bırakırım. Gidelim. Evet, buradan dönelim. Burası mıydı ya? Yok yok, burası değil. Otellerin oradaydı. Gidelim. Çöp orada. Bunlar da ne? Bunlar da ne? İnanmıyorum. Zengin oldum. Çöpün içinde para, yemek var mı bakayım. <laughs> İnanmıyorum, bir sürü para. Çöpün içinde para var mı acaba? Ay yemek. Ama çok zengin oldum. Alsam mı? Alayım bence. Alayım alayım. <gasps> İnanmıyorum. Çöpün içinde de yemek var. <laughs> Yaşasın. Bugün en şanslı günümdeyim galiba.
Şöyle hemen yiyeceğim bunları. Çünkü gerçekten çok açım. Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Nyam. Nyam nyam nyam. Oh, tatlılar çok güzel. Biraz da benim gibi olanlar kalsın. Şu paraları alayım ya. Evet, biraz alayım. İki tanesini, 6 tane alayım. 3 de diğer insanlar kalsın. Çünkü benim gibi olan çok insan var. Paralar al, topla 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 topla. Paralarla ev alacağım. Bir de dolar ya. Hepsi 100 dolar bir tanesi. İçindeki bir tane para 100 dolar. Şu an benim 3 milyon dolarım oldu. Şu çöpün içinden bir çanta alayım. Çanta. <laughs> Tamam, çöpün içinde çanta varmış. Koş koş koş, parayı buna dolduracağım. Doldur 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 doldur. Doldur. Oh, mis gibi mis gibi mis gibi. Oh tamam. Doldu para. Bunlar da ihtiyaç sahiplerine kalsın artık. Bir sürü param oldu. Şimdi şu skuterı alıp gideyim. Şimdi bunu kendime ev alacağım. Sonra araba alacağım. Sonra kıyafet alacağım. Bir sürü şey alacağım. Gideyim. Ya da ilk bir araba falan mı alsam? Bence ilk bir kıyafet alayım. Ne alsam ilk ya? Bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. İlk bir kıyafet alayım. Kıyafet. İlk saçımı yapayım. Yok yok, ilk kıyafet alayım. Koş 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 kıyafetçi. Ay, sür sür sür, kıyafetçiye sür. Teknoloji çok gelişti artık. Paranı bırakıp gidiyorsun. Paranı bırakıp git. Ne alsam? Bakalım elbiselere be. Ay, bu çok güzelmiş. Tam bu kalsın üstümde. Yok, bu altı kötüymüş. Bunu beğenmedim. Başka bir şey. Bunlar da kötü. Bu da kötü. Yok. Bu. Yok. Bunu mu alsam? Düşüneyim. Bence böyle güzel oldum. Bunu alayım. Şimdi gideyim. Ben parasını IBAN'dan atarım. Kıyafetçinin parasını IBAN'dan atarım. Şimdi ne alsam, ilk araba alayım bence ya. Evet. İlk araba alayım.
Bakalım nasıl arabalar varmış. Oo, böyle arabalar var. Oo, bunun parası, bunun param yetmiyor. Buna param yetiyor ama çok az param kalıyor. Ha, buna param hem yetiyor hem de çok fazla param kalıyor. Tamam, ben bunu alayım en iyisi. Oo, çok da güzelmiş. Güzelmiş. Ay, hayatımda ilk defa araba oldu. Ehliyetim de var benim. Şöyle parasını bırakayım gideyim. Şöyle parasını bıraktım, tamam. Sadece ev alacak ve saçımı yaptıracak param kaldı. Şimdi gidelim. Oo, araba çok güzel. Benim azıcık bile olsa ehliyetim var yani. Şöyle gidelim. Aa, buradan rengini de değiştirebiliyormuşuz. Beyaz yapayım. Gidelim. Oo, çok mutluyum. Şimdi ne yapsam? Şimdi saçımı yaptırayım. Tamam, şimdi buraya oturuyorum ve saçımı olmasını bekliyorum. Evet, saçım bitti. Çok güzel oldu. İnanmıyorum, ben niye hala mutsuzum? Mutlu olmamam lazım. Yeah. Mutluyum, çok mutluyum. Artık ben de zenginim. Şimdi gidip hemen ev alayım. Koş koş koş, ev alalım. İlk şuranın bir parasını ödeyeyim de. Şimdi gidelim. Evimize gidelim. Gidelim, gidelim. Uf, ya da ilk şu belediye binasından ev alayım da. Tamam. Evet, evimi aldım. Şimdi evime gidebilirim. No kaçtaydı ya? Galiba no kaçta? No kaçtaydı? No 20 kaçtaydı? No 20'deydi ya. Evet, no 20'deydi. Bu mu? Kaç no? No kaç bu? No 20. Aa evet, bu ev. Oo, şöyle garajına da park edeyim. Ay, ev çok güzel. Şöyle. Ha, çok güzel ev. İnanmıyorum. Aa, burada telefon da var. Aa, hediye olarak da telefon verdiler. İnanmıyorum, çok mutluyum. Eşyalarını da koymuşlar zaten. <laughs> Ekstradan para verdim onlara. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Like, abone, like.